İyi günler izleyicilerim. Tarihimiz 25 Haziran 2024 Salı, 15:30. Bu hafta vizyonda olan filmler. 7 Haziran 2024 Bad Boys. Ya Hep Ya Hiç, 31 Mayıs 2024 Garfield. 24 Mayıs 2024 Furiosa. 1 Mad Max Destanı. 21 Haziran 2024 Motorcular. 21 Haziran 2024 Şeytan Ayini. 21 Haziran 2024 Sayara. İntikam Meleği. 14 Haziran 2024 Ters Yüz 2. 14 Haziran 2024 Siccin 7. 14 Haziran 2024 Veda Partisi. 14 Haziran 2024 Süper Maymun Şimi. 14 Haziran 2024 Mahzen. 10 Mayıs 2024 Maymunlar Cehennemi. Yeni Krallık. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda. 9 Haziran 2006 Yürüyen Şato. 28 Haziran 2024 La Hayde Maske. 28 Haziran 2024 Şeytanın Oğlu Demon. 28 Haziran 2024 Yüzyıl İleri. 28 Haziran 2024 Real İstanbul Organize. 28 Haziran 2024 Geijuban Blue Lock Episode Nagi. 28 Haziran 2024 Yakamoz. 28 Haziran 2024 Ben Babayım. 28 Haziran 2024 Haruk. 28 Haziran 2024 Sessiz Bir Yer. Birinci Gün. 28 Haziran 2024 Bir Zamanlar Gelecek. 2121. 28 Haziran 2024 Şeyda. 28 Haziran 2024 Horizon. An American Saga Chapter 1. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.